Teknenin yanlarını yaptıktan sonra bu parça artmıştı. Bu parçayı da şeritler halinde kesip bordür yapacağım. Bu da bizim eski evin dış cephe boyası. Yeşile boyamıştık evi. Çok güzel bir yeşil bu. Kayığı da genelde gölde kullanacağımız için göle uygun bir renk. Zaten her taraf yemyeşil. Dış cephe boyası olduğu için su geçirmeme özelliği var. Ama yine de üstüne bir kat daha epoksi atacağım daha sonra. Dar parçaları üstte kullandım, geniş parçaları alta kullandım. Epoksi atmadan teknenin ismini de yazayım dedim.
Bu tekneyi göle götüreceğim evin yanından, çimenlerin üstünden. Bir römork lazım tabii. Biraz YouTube'a baktım. Metalden yapmışlar, su borusundan yapmışlar, plastik su borusundan bile yapmışlar. Oksijen kaynağım falan var yani. Aslında bir metalden diye düşünüyordum. Metal parçalar da var evde. Profilden yapabilirdim. Ama sonra başka birisini buldum YouTube'dan. İki tekerlekli enteresan bir şey yapmış. Adamın 4-5 metre teknesi vardı. Tek başına indirdi göle. Çok hoşuma gitti bu proje. Sadece iki tekere ihtiyacım vardı. Teker de var evde. Büyükçe tekerler, yaklaşık böyle 20-25 santim çapında tekerler. Kullandığım ağaçlar da bayağı sert ağaçlar. Ortaya da yuvarlak bir borum vardı. Onu kestim, koydum. Alet bu. Buraları da vidaladım böyle çıkmasın diye. Aslında yüzük koymak lazımdı ama bu kadar geniş yüzüğüm yok. Böyle idare eder herhalde. Tekerler de şişme değil. Dolma tekerler ama hafif tekerler.
Böyle bir parça yaptım. Vidaladım bunu yani bu açılıp kapanıyor. Sabit durup üstüne tekneyi koyabileyim diye. Ama tabii tekne gelince bir ağırlık binecek ve bu buradan kaykılabilir diye düşündüm. Güvenlik olsun diye ekstra bir parça koydum. O da çok sert bir ağaçtan. Bakalım çalışacak mı? Tam ortaya değil de biraz öne yakın koymam gerekiyor bunu. Duruyor. O destek parçası da ayağa kalktı tabii. İyi oldu yani. Onun bir kırılma ihtimali yok. Evet, çalıştı. Bu kadar pratik bir şey de görmemiştim daha önce. Arkaya da tutacaklar yapmıştım. İki tane. Böyle duruyor. Herhangi bir kayma falan da yok tabii. Bayağı bir uçak gibi oldu bu ya.
Şimdi burası driveway. Driveway tabi beton değil de paver var driveway'de. Çimden götüreceğim için bir de çimde nasıl gidiyor bir bakayım dedim. Bayağı iyi. Yani bu tekne galiba 40 kilo falan. 35-40 kilo. Ama şu anda yani benim hissettiğim ağırlık yaklaşık böyle 10 kilo bile değil yani. Bayağı kolay. Evet, şimdi hazır çıkarmışken şu direği de bir deneyeyim dedim. Çünkü en son yaptığım aksamlarla denememiştim. Direği bu aşağıdan sabitleyeceğim çıkmasın diye. Yelkenin sağa sola dönerken 180 dereceye ihtiyacı var. Acaba yelken dönerken direği oynatacak mı diye şüphem vardı ama öyle bir şey olmadı tabii. Bu üstteki çiftli makara, bir de altta tekli makara var.
İpleri de Ali getirdi. Onlar bu işi yapıyorlar. Dünya çapında rope yapıyorlar böyle. 8 milimetre bu ipler. Evet, tekne hazır.